Alan da Orhan abi gelsin de bak burada şapkası olmayan çocuk. Gel gel siyah oraya gidelim. Ahmet'i mi arıyor? O da oradadır, gel.
Öyle değil mi? Bir tane direksiyon da açık.
Yüzünden çek bayrağı. Gülümse.
Biz baştan beri bu arabaya göz kestik.
Azıcık erken davransınmış.
Kim var ki?
Utku futbol oynuyor. Ben de. Anıl da tenis oynuyor.
Maşallah.
Ben de tekvando. Buse de tekvando oynuyor.
otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun öncelikle. yüzüncü yılını kutluyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüzüncü yılında da bugün burada farklı bir etkinlikle kutlayalım istedik. Sağ olsunlar klasik otomobilcilerimiz, offroadçularımız, vosvosçularımız, bisikletçilerimiz ve motosikletçilerimiz farklı farklı e, gruplar bir araya geldiler ve şehit ailelerimizin çocuklarını, çocuklarda bir bayram havası yaşatacaklar. Hep beraberce bir Ay Yıldız turu yapacağız. Bugünkü turumuzun adı Ay Yıldız turu ve e, çocuklarımızla eğlenceli bir vakit geçireceğiz. Nihayetinde de Cumhuriyet Meydanı'nda hep beraberce e, seyrimizi, turumuzu tamamlamış olacağız. Ön, e, bununla birlikte bugünlerde burada bizim Ay Yıldızlı bayrağımızın gölgesi altında hür ve özgür bir şekilde bu etkinlikleri yapabiliyorsak, bir arada olabiliyorsak öncelikle şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad etmemiz lazım. Tabii ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk ki Başkomutan e, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda başkomutan olarak bugünleri bize yaşattığı için onu da şükranla yad ediyorum. Bütün silah arkadaşlarını şükranla yad ediyorum. Allah rahmet eylesin diyorum her birerlerine. Hayatta olan gazilerimize de Sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Onlar da inşallah e, evlatlarıyla, çocuklarıyla uzun ömürler bu topraklarda yaşamak nasip olsun diyorum. Eğlenceli bir tur olması dileğiyle hepinize de hoş geldiniz diyorum.
Öncelikle e, Kocasinan Belediye Başkanımız Ahmet Çolakbayraktar'a çok teşekkür ediyoruz. E, zaman zaman e, içerisinde şehit ve gazi çocuklarımızı bir araya getirip etkinlik, etkinlikler düzenleyerek çocuklarımızı e, eğlendirerek mutlu ediyor. Başkanımıza buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bugün e, anlamlı bir gün. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladığımız bir günde vatan için, bayrak için, mukaddesat için can veren aziz şehitlerimizin amanetleri olan şehit çocuklarımızı ve aynı amaç uğruna mücadele ederken uzuvlarını kaybeden gazi arkadaşlarımızın çocuklarıyla bir araya getirdi ve bu anlamlı günde şehit ve gazi çocuklarımızı e, bu modifiye arabalarla, motosikletle, araçlarla e, Kocasinan e, sınırları içerisinde bir e, tur e, atılmasına sebep oldu. Şehit ve gazi çocuklarımızı onurlandıran, mutlu eden Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederim.
otuz Ağustos Zafer Bayramı için buradayım. Kocasinan Belediyesi'nin e, gerçekleştirdiği e, klasik arabaları çok severim e, ve binmek bir hayalimdi. Bugün bunu gerçekleştirmek için buradayım. Çok mutluyum. Klasik arabalara binmek ve e, şehir turuna çıkmak çok hoş.
Beklemede kal, beklemede kal. Volkswagen acele etme.